Fesimin kırmızısı vurdu yüzüme, dünya malı gözükmüyor gözüme. Aman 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 gözüme, yandım aman aman gözüme. Aman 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 gözüme, yandım aman aman.
Sevgili seyirciler, Eflani'ye geliriz de ünlü yöresel dokuması Cember'le sizi buluşturmaz mıyız? Şu an dokuma atölyesinde bulunuyoruz. Yanımızdaki hanımefendiyi size hemen tanıtalım istiyoruz. İsminizi alalım efendim.
Emine ismim.
Emine Hanım, şu an ne dokuyoruz? Hemen izleyenlerimize aktaralım. Elimizdeki bu ürün nedir?
Yani yöresel şeylerimizi canlandırmaya çalışıyoruz işte. Takımlar yapıyoruz. Eski başımıza örttüğümüz cember olarak kullandığımız şeyleri yani yeniden şey yapmaya çalışıyoruz işte, canlandırmaya, hayata geçirmeye çalışıyoruz.
Hayata geçiriyoruz. Emine Hanım, görüyorum ki normal iplikten yapılıyor.
Takım yapıyoruz, evet.
Normal iplikten.
Normal, evet.
Şimdi efendim aşağı yukarı bu tezgahta yapmış olduğunuz bu ürünü ne kadar zamanda bitiriyorsunuz?
Yani bir parçayı 2-3 günde bitiriyoruz.
2-3 gün iyi bir süre.
Evet, işleme yaparsak.
Şu an elinizdeki ürün nedir efendim?
Şimdi bu işleme yemek odası takımı yapıyoruz. İsmini mi soracağım?
Yani yemek odası takımı yapıyorsunuz şu anda.
Evet, evet.
Başınızda görüyorum. Şu an örtü olarak kullanıyorsunuz. Başörtüsü olarak cemberi. Eflani'de ve çevresinde şu anda günümüzde de halen kullanımı devam ediyor mu?
Ediyor. Köylerimizde yaşlılar hele hele hiç devamlı kullanıyor.
Lütfiye Hanım, bu işin en eskisi şu an burada kim?
Efendim. Şimdi en eskisi bu cemberi bilen ben değil ama onun annesi de yapıyormuş. Hepimizin anneleri yapıyormuş. Benim annem çok devamlı yaptığı için, elbiseleri, şeyleri kendi dokuduğu için annem beni bozuyor diye uymazdı. Annem bir yere gidince ben bozuk bozuk yapardım. Ondan sonra dokuttu.
Kaç yaşından itibaren?
Ben o zaman 12-13 yaşındaydım. Acaba
Yani merak var mı zaten?
küçük yaşım çünkü gördüğü için, evde olduğu için eskiden bunlarla geçiniyorlar diye sap bir de kuşak yaparlardı. Üstüne de örgü yapardık. İşleme renkli iğneyle. Onları işlettirirdi süslü süslü. Şimdi yeni kuşakların üstündeki desenlerden.
Fatma Hanım, şimdi cember dokumasını öğrenmek istediğimi söylesem, bana yardımcı olsanız ne kadar zamanda öğrenirim sizce?
10-15 günde öğrenirsiniz yani.
10-15 gün. Ben de 1-2 saatte diyeceğinizi zannettim.
10-15 gün. Bizim 1-2 saatte nereye öğreniyorsun? <laughs>
Bu bana mı özgü acaba? Şimdi zor bir dokuma olsa gerek.
Şimdi bu hiç şimdi kolay bu.
Çok ince iplik.
Bunu evvel mesela ki kirişleyiz, cağlayız, bu şekle gelince kadar yarı ömrümüz alıyor yani zaten.
Değil mi? Hazırlık evresi her şeyin zordur.
8-10 gün bir ömrümüz alıyor, evet.
Siparişler yoğun mu bu dönemde?
Yani pek yoğun değil bu aralar. İleride yoğundu ama bu aralar pek yoğun değil.
O zaman efendim hemen izleyenlerimizi şenliğimize davet edelim. Sevgili seyirciler, Eflani'de özellikle geleneksel Eflani Doğa ve Kültür Şenliği'ne sizi davet ediyoruz. Buranın yöresel yemeklerinin lezzetlerine, tatlarına varın, kültürünü yaşatın, yaşayın ve cemberini almadan da dönmeyin. Özellikle 2010'da 2, 3 ve 4 Temmuz 2010 tarihlerinde Kültür Şenliği'ne, Doğa ve Kültür Şenliği'ne hepinizi bekliyor Eflani diyelim.
İnşallah. İnşallah. <laughs> Buyurun, buyurun bekleriz.
Cember dokumasının sevgili seyirciler bir de teşhiri söz konusu. Tabii tezgahlarda dokundu ama raflara gelene kadar bir hikayesini alalım izleyenlerimiz için. Perihan Hanım, ne dersiniz?
Olur. İpliğimiz pamuk ipliği, çirişleme denilen bir işlemden geçiyor.
Çirişleme nedir?
Bu işlem un, su, tuz maddelerinin karıştırılarak iplikle birlikte yoğruluyor.
Evet.
Daha sonra biraz, çok fazla değil, biraz kurutulduktan sonra çıkrıklardan geçerek çözgü dolabına sarılıp tezgahlara sarılan dolaplara geçirilir ipler. Yani bunun özelliği bunun pamuk ipliğinin çirişlenmesi, ipliğin daha sağlam bir hale gelmesini sağlıyor. Bir de kolalama gibi daha sert, ipliğin biraz daha kırık beyaz olmasını sağlıyor.
Evet. Temizliği daha kolay oluyor diyelim en azından.
Evet, temizliği daha kolay oluyor.
<laughs> Çünkü çok sık kullanılıyor bildiğiniz kadarıyla.
Evet.
İlk kullanım amacı sevgili seyirciler başımızı örtme amacıyla, başörtüsü amacıyla kullanılıyor. Ancak günümüzde çeşitli hediyelik eşyalar, giysiler, neler var mesela ürün olarak?
Evet, aynen o şekilde. Biz masa takımları yapıyoruz. Fularlar, keseler, kemer, bluz, evet.
Bluzlar,
Şu anda bu kadar. Daha da geliştireceğiz inşallah.
perdelikler var efendim, perdelikler.
Perdeler.